Merhaba arkadaşlar. Akvaryum Günlükleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine günlerden kusturma. 3 tane anaç dişim ağzını doldurmuş. Jumbo dişim. Onları altta kovaya aldım. Onları kusturacağım birazdan. Bakın böyle kovanın içindeler. Strese girmeden hemen kusturayım istiyorum. Şimdi videoyu durduracağım burada arkadaşlar. Ama videonun ana içeriğine geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz, desteklerseniz bu bana büyük bir motivasyon veriyor. Eski videolarımda belirttiğim gibi. Onun için sizin beğenip yorum yapmanız bana baya baya bir iyi geliyor. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdilik kusturmaya başlayalım.
2.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Jumbo portakal dişimizi yakaladık. Attım kusturacağım yere. Biraz fazla su koymuşum. Suyu hemen bir boşaltayım biraz. Bu kadar yeterli. Kusturalım bakalım ne kadar yumurta çıkacak bunlardan. O dediğim gibi bu sefer balıkların bayağı bir stres yaptılar. Çözemedim bir. Genelde bunların ağzında bayağı bir yavru oluyor. Büyük dişilerin maşallahı var. Fazla sık boğaz etmek de istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz şey olsun, kendine gelsin. 2-3 tane bozuk var. Birçoğu oluşmuş. Birçoğunun kafası çıkmış da birçoğu oluşmamış tam olarak. Üstteki akvaryum bir de yoğun olduğu için biraz da onun stresi oluyor balıklarda. Ondan dolayı tam iyi ağızlarını dolduramıyorlar. Bir tane kalmış daha. Bu bir taneyi de aldık mı bizim bu dişiyle işimiz bitecek. Akvaryuma yerine bırakacağız. Fazla strese sokmadan. Bir tane kaldı ağzında. Hadi ver onu da ver.
Bakalım ağzına. Evet arkadaşlar, bir tane kalmış, dediğim gibi çıkarmadı onu. Bu bir taneyi de çıkardı mı bitecek. O bir taneyi de aldık ağzından. Tekrar kontrol edelim. Ağzı boş, boş, boş ağzı. Bunu üstteki akvaryuma geri atalım. Hop, gitsin yerine. Nereden bakarsanız bir 30-40 tane yavru var. 30 tane hemen hemen. Çoğu oluşmuş. Bozulmuş yumurta çok ama ağzında. Diğerlerine bakalım. Bakalım diğerleri bize ne verecek. Hadi hop. Bu başka bir diğer portakal dişim. Jumbo dişim. Bunun ağzındakiler de oluşmuş hemen hemen. Seçmem gereken çok yumurta var içinde. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi yine baya baya bir sürü yumurta oldu. Yumurtaların geneli oluşmuş. Kafaları gözleri çıkmış. Kuyrukları çıkmış. Tabi oluşmayan yumurtalar da var. Bu da balığın ağzında biraz fazla yumurta yoğunluğu olduğu için. Normalde kusturmayacaktım. Çünkü şimdilik alttan yer yapmam lazım. Çünkü bayağı bir yavru yoğunlaştı akvaryumda. Yerlerini ayarlamam lazım. Dur bakayım, dur bakayım. Bir de rahat dursa. Bir de rahat dursa ağzını bir de kontrol edelim. 3 tane böyle büyük jumbo dişim var. İkisi sarı prenses, birisi portakal. Bunun da ağzı bitti, boşaldı. Bu üçünden iyi yavru alıyorum. Zaten bu az önce kusturduğum baya baya bir çok yavru veriyor. Gördüğünüz gibi iki balıktan çıkan yavrular onlar. Bunlar benim kendi akvaryumumun balıkları, yavruları. Büyüdüler böyle. Diğerini yakalayabilsem.
Gel buraya, sen de kusturalım, uğraştırma bizi. Uy, elime battı yüzgeçleri. Evet arkadaşlar, bunu da hemen kaçtı vallahi. Fazla sıkmak istemiyorum ama bunun yumurtaları daha yeni. Bunun yumurtalar daha oluşmamış çoğu. Kafaları falan çıkmamış. Diğer yumurtalara bakaraktan daha yeni yeni oluşuyormuş yumurtaları. Hadi bakalım, son 2-3 yumurta aldı ağzında. 1-2 yumurta dipte var. Bir tane daha varsa var, yoksa bitti. Evet arkadaşlar, bunun ağzındaki yumurtalar da bitti. Üçünü de akvaryumun içine attık. Yumurtaları böyle görüyorsunuz. Birçoğu oluşmuş, birçoğu oluşmamış. O oluşmayanlar, bozulanları, beyaz olanları hemen çıkaracağım içinden. Ayıracağım. Yoksa onlar diğer yumurtaları da bozacaklar. Onun için böyle 2 dakika onları ayıracağım içinden. Da böyle hemen ayırmaya başlayayım böyle yavaş yavaş. Bakın 1, 2 burada, 1 burada, 3 etti. O dursun. Bu dursun. Burada bir tane tam beyaz var. Onu da ayırayım. Burada bir tane bozuluyor yavaş yavaş. Onu da ayırdım. 4. Bu ikisini de ayırayım. Bu ikisi de beyaz. Ayırdım. Biri oraya. Bu ikisini de o tarafa göndereyim. Gördüğünüz gibi.
Bozuk yumurtalar yoksa hepsini bozacak. Onun için hepsini bozmadan böyle yol yakınken ayırayım. 4 tane daha var burada. Bir tane bu arada kalmış. Onu da ayırdım. Bir tane daha burada var. Onu da ayırayım. Sen de böyle gel. O da yeni. Tam beyazlamış yumurtalar bozulmuş yumurtalar arkadaşlar. Unutmayın bunu. Çoğunun ucu daha yeni yeni beyazlıyor. Daha yeni yeni bozulacak. Bir tane daha ayırdım. Ondan sonra bakın bir tane de burada var. Onu da ayırayım. Ya işi şansa bırakmayacağım. Bozulmuş gibi duran yumurtaların genelini ayıracağım. Çünkü geçen sefer bayağı bir bana yavruya mal olmuştu. Bakın arkadaşlar, ayırdım buraya bayağı bir. Belki bir iki tane sağlam olabilir. Aslında ayırmasam, tekrardan kuluçkaya koysam de öyle denesem mi? Aslında bu yumurtalardan kimi oluşabilir de, kimi balığa dönüşebilir, kimisi dönüşmez. Olmadı öyle bu şekilde deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bozuk yumurtalar bu tarafta, oluşan yumurtalar o tarafta. Nereden baksanız bir 5, 9, 10, 14, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 tane yumurta bozuk. Yani tahmini 30 tane yumurta. Çünkü çoğun birazının rengi de gri. Bazılarının tam beyaz olmuş da birçoğu da gri. Deneyeceğiz arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Kuluçka makinesini kurayım. Ondan sonra videoya devam edeyim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yumurtaları kuluçkaya koydum. Gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş dönüyorlar. Birçoğu oluşmuş, birçoğu oluşmamış. Beyaz yumurtaları ayırmadım. Dursunlar öyle içinde. Bakalım nasıl olacak. Balıklarım biraz stres yaptı tabi, yerlerini yeni düzenlediğim için. Diğer yavrular burada. Anaç altı yavrularım da burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onlara da buradaki akvaryumu yaptım. Yarına kadar bu su dinlenecek böyle. Yarın o yavruları bu akvaryumun içine yerleştireceğim.
Artık bakalım nasıl olacak. Yeni akvaryumdaki yerlerinde yavrularımız nasıl yapacak? Alışabilecekler mi? Onu göreceğiz. Bu videom da bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı takip etmiyorsanız takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi hobiler. Kendinize iyi bakın.